Manşete hoş geldiniz. Ankara'da ikinci adam dalaşı ya da ikinci adam olma savaşlarına ilişkin haberlere bakacağız. Ve elbette NATO zirvesinin ardından Ukrayna e, işgali nereye gidiyor? Putin pes eder mi? Bir anlaşma çıkar mı? Batı'nın tutumu ne? Ve e, Erdoğan'dan da bahsedeceğim. Yani esasen Erdoğan'ın adı bile yok da Türkiye'nin de adı yok. Fakat e, Türkiye matbuatına baktığınızda bütün birinci sayfalar boyandığı için, bir de böyle Fahrettin Altun, İbrahim Kalın üzerinden güzellemeler yapıldığı için, yok işte efendim filan gazeteciye konuşmuş, filan yerde şöyle bir demeç vermiş filan diye. Yani çok tuhaf yani iletişim e, danışmanlarının e, laflarıyla iş tutuluyor yani. Hani o güvenlik danışmanı olur, dış politika danışmanı olur, o zaman hani anlarım. Ama ondan önce çok çarpıcı bir e, haber var. Artı gerçekte. E, Türkiye'nin hali, onu gösteren bir haber. Polis yöresel kıyafet giyen beş yaşındaki ikiz çocukları karakola götürüp parmak izlerini aldı. Bismil'deki Nevruz kutlamasında. Yöresel kıyafet giyiyorlar diye soğuğa rağmen elbiseleri çıkarılıp karakola götürülmüş, parmak izleri alınmış bu çocukların. Evet. Artı geç, gerçekte detayını okursunuz. Türkiye böyle bir ülke ve Türkiye'nin durumu nedir? Türkiye'yi idare edenlerin durumu nedir? Onu birazdan da göreceğim. Bir gö- göreceksiniz, göstereceğim size. Ondan önce Aydın Engin'i saygı ve minnetle, rahmetle anıyoruz. Aydın Engin seksen bir yaşında vefat etti. E, mühim bir gazeteciydi, mühim bir düşünürdü. Yazılarını zevkle okutan, kalemi harika olan bir insandı. Yani son dönemde yazarlık şudur: öyle ağdalı laflara, uzun cümlelere gerek yok. Kısa cümlelerle halkın anlayacağı dilden basit, basitleştirerek yazmak. Ben onu şöyle tarif ediyorum. Türkiye'nin eğitim seviyesi orta ikiden terk. Yani orta ikiyi bitirememiş durumda şu anda Türkiye'de eğitim ortalaması. Yedinci sınıf diyebilirsiniz. Yeni eğitim sistemiyle her neyse. Dolayısıyla bu insanların okuduğunu anlayacağı şekilde iş yapmanız lazım. Bir şey kaleme alırken de, bir şey söylerken de ben alabildiğine buna dikkat etmeye çalışıyorum ama bazen ben de yer yer ağdalı ifadelerle, soyut ifadelerle veya akademik falan bir takım diplomatik falan ifadelerle e, o ifadelerde boğuluyor olabilirim. Ama Aydın Engin böyle değildi. İrfan Aktan paylaşmış en etkili mesajlardan biri buydu bana göre. Aydın Engin'in gidişi ayrı bir acı, ömrü boyunca bu ülkeye güzel günlerin geldiğini göremeden gidişi ayrı acı. O da bu iktidardan alacaklı gitti diyor.
Yeri gelmişken şunu söyleyeyim. Aydın Engin kendine sürgün denmesine, denmesinden hoşlanmazmış. on iki yıl e, Almanya hayatı var. bin dokuz yüz seksenden bin dokuz yüz doksan ikiye kadar. on iki Eylül'ün hemen ardından e, eşiyle beraber Oya Baydar Almanya'ya kaçmışlar ve on iki yıl orada yaşamışlar. Daha sonra avukatlarının takibi, işte birkaç ay cezaevinde yatma koşuluyla falan Türkiye'ye dönmüşler. Cezaevinde yattı mı yatmadı mı onu da bilmiyorum. Bir Türkiye hayali, bir Türkiye umudu, Türkiye'nin düzeleceği umudu veya Avrupa'ya bir anlamda Avrupa'daki e, hak ve özgürlükler veya sosyal yaşam neyse buna yaklaşacağı umudu var mıydı bilmiyorum ama kendisine sürgün denmesine karşı çıkarmış. Bu hoşuma gitti. Çünkü ben de o gruba giriyorum. E, Sürgün değilim, kaçak değilim. E, Bir gurbetlik, bir hasretlik vesaire değil. Fakat ülkeye güzel günlerin geldiğini göremeden gidişi diyor ya, o beni düşündürdü. Böyle bir umudum yok. Pek çoğunun da böyle bir umudu olmadığını biliyorum. Bu umutla dışarıda yaşayanı, Türkiye yaşayanları, Türkiye'ye dönme özlemi içinde olanları da biliyorum. Ama ülkeye güzel günler geleceğine dair umudum çok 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 az. Onu da söyleyeyim. Güzel günlerden kasıt ne bu arada? Onu da bilmiyoruz. Neyse, gündeme geçelim. Ahmet Takan yazdı. Berat Albayrak'la ilgili olarak enteresan bir kulis. Saraydaki kaynağına dayanarak şöyle diyor. Esasen e, Süleyman Soylu'yu diyor, e, Erdoğan diyor almıştı diyor, defalarca almıştı ama diyor bunu diyor Bahçeli'den dolayı yapamıyor. Tam ifade orada var, okuyabilirsiniz. Ben özetini geçiyorum. Fakat diyor Soylu önümüzdeki dönemde bir takım yetkileri falan tırpanlanarak, kırpılarak pasifleştirilebilir. Devamla da diyor ki Berat Albayrak esasen Tayyip Erdoğan'dan sonra ikinci adam olmak istiyor. Esasen bunu destekleyen şey de mesela Er- Berat Albayrak'ın kitabı çıktı ve her yere dağıtıldı ve her, herkese okutturuluyor şu anda. Burası çok önemli. Kitabın adı da bu. Her neyse. Ee, demek ki Berat Albayrak bırakmamış, gitmemiş, yolunuz açık olsun, Allah hayırlısı neyse onu versin falan filan gibi böyle bir, bir veda mektubu yazmıştı. Demek ki öyle değilmiş. Belli ki Berat Albayrak Erdoğan sonrası için hazırlanıyor. Kitap da bunun bir P R'ı ve etrafına da bu yönde telkinler veriyormuş. İşte ben Tayyip Erdoğan'dan sonrayım ya da iki bin yirmi üçten sonra ben geleceğim filan gibi. Bu konuda da saray ve çevresine de ayar veriyormuş. Ve en sonda e, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop'a ziyaret etmiş ve ona da ayar vermiş. Yani ne dedi Mustafa Efendi? Ağzınızı toplayın bak ben geliyorum falan mı dedi bilmiyorum. Enteresan. iki bin yirmi üçten sonra da ben varım. Evet. Ee, Bahçeli'yi, e, Bahçeli faktörü son derece önemli. Soylu her sıkıştığında Bahçeli imdada koşuyor. Bir diğer kuliste e, Milli Gazete'de Bünyamin Güler imzasıyla yayınlandı bugün.
E, bu çıkışın ardında Erdoğan'ın sahip, yani mesela Erdoğan özellikle bu Furkan Vakfı gönüllülerine pazar günü yapılan şiddetli işkence, linç, e, polis saldırısına dair tek tweet bile atmadı. E, tek bir kelime bile etmedi. Saray çevresinden belki birkaç kişi bıdırdan da o kadar. Ve e, bu olmasın diye Bahçeli hemen ön alarak o polislerin alnından öpüyorum dedi. Soylu da ismi gibi soyludur dedi. Soy ismi gibi soyludur dedi. Neyse. Bahçeli hemen böyle boşlukları dolduruyor ve bir aksiyon alınmasın, bir harekete geçilmesin diye filan Soylu'nun etrafında kol kanat geriyor. Soylu da başta o polisler için, Adana'da işkenceci polisler için soruşturma açıldığını söyleyip ardından da işte kökü dışarıda demişti Alparslan Kuytul için. O arada Bünyamin Güler imzasıyla Milli Gazete'de yayımlanan kuliste şu var. Diyor ki Soylu ile ilgili Erdoğan'ın Bahçeli'yi ikna etmesi durumunda, bu Ahmet Takan'ın analizinin devamı, duyumunun devamı niteliğinde bir kulis, yerine getireceği ismi bile belirlediği Ankara kulislerinde dolaşıyor demiş Bünyamin Güler. Yani Soylu'yla ilgili olarak Erdoğan Bahçeli'yi ikna ederse gene Bahçeli'nin e, razı olacağı bir ismi, Bahçeli'nin de onayı alacağı bir ismi Soylu'nun yerine koyacak deniyor. İşte Ahmet Davutoğlu Karar Gazetesi'nde böyle söylemiş. Polisin coplu gazlı müdahalesine tepki. Bahçeli racon kesti, Erdoğan tweet bile atamadı diyor. Yani Bahçeli'nin kestiği raconla Erdoğan'ın önünü orada da tıkadığını ve hareket alanı bırakmadığını söylüyor. Muhalefete geçmişken Meral Akşener'le devam edelim. Tıpış tıpış gidecekler. Bu harami düzeni birlikte göndereceğiz demiş. Ümit Kıvanç harika bir cevap vermiş. Tıpış tıpış gitmeyecekler. Geçtikleri yeri yakarak gidecekler. Şunu bir anlasanız demiş. Yüzde yüz katılıyorum. Tıpış tıpış gitmeyecekler. Yakarak gidecekler. Yargıtay Başkanı Akarca. Şimdi şeye bakar mısınız tabloya? Yargıdaki en büyük problemlerden biri hakim ve savcıların yüzde altmışının beş yıl ve altında kıdeme sahip olması. Ortalama kıdem üç yılmış. Yani bütün yargıyı boşalttılar. Cemaat, cemaat, cemaatçi, darbeci filan diyerek. Ve hakim ve savcıların yüzde altmışı ortalama üç yıl kıdemde. Yeni mezunları avukatlıktan şu bu falan atayarak bütün yargıyı bunlarla doldurdular. yirmi küsür yaşlarında hakimler, savcılar var. Elbette olmasın mı? Olsun. Fakat yüzde altmışı da olmasın yani.
Bütün bir sicili temizlediler. Geriye doğru bütün kadroları tırpanladılar. İçinde ne olduğuna bakmaksızın önceden yapılmış listelerle hatırlayın on beş Temmuz'un hemen ardından. Ve neden on beş Temmuz'un gerçekten planlı, gerçekten ayarlanmış ve ondan sonrasını belirleyecek başkanlık sisteminde hiçbir ayrı kotu kalmasın, tam bir alan temizliği, askeri açıdan, bürokratik açıdan bunun amaçlandığı şimdi daha iyi anlaşılıyordur herhalde ama iş işten geçti. O da yani tıpış tıpış gidecekler. Tıpış tıpış giderler mi? Kalmak için uzun yıllardır çalışıyorlar ve ondan sonra siz onu bir seçimde göndereceksiniz, öyle mi? Evet. Bakın bu fotoğraf Güngören'de çekilmiş, Sevinç Özarslan paylaştı. yirmi iki Mart öğlen saatlerinde. Yeniden yapılanma diye evlere yapılan baskın. Cemaatçi sürek avı, cadı avı ne derseniz. Gittikleri evde kırk günlük bebeği olan bir anne vardı diyor Sevinç Özarslan. Yani yaklaştırayım bakın, yani şu donanıma bakın yani. Alelade bir mahalle ya. İnanılır gibi değil ama işte böyle. Bu işler öyle sabahtan akşam olmadı. Bugünden yarına, geçen seneden bu seneye. on yıldır ilmik ilmik dokundu sürecin taşları. Ve şimdi eyvahlar ediyorsunuz fakat işte başınızdaki insanların durumu. Et, Et Süt Kurumu'nun genel müdürü çok uzun kuyruklar oluşuyordu. Bu nedenle fiyat arttırdık, fiyat arttırdık demiş. yüzde kırk sekiz et zammını böyle savunuyor. Kuyruklar olmasın diye. Bir başka vatandaş Ticaret Bakanıymış. Her şey stabil olsa, emni, emtia fiyatları bu kadar yükselmemiş olsa, enflasyon da bu kadar olmayacak. Yahu şu insanlar olmasa biz bu ülkeyi çok güzel idare ederdik. Öğrenciler olmasa milli eğitimi harika idare ederdik. Hastalar olmasa o hastanede doktorlarımız, hemşirelerimiz çok rahat ederdi. Şebeklik bu, şebeklik. Başka bir şey değil yani. İşte bir ekran seyrettim bunu. Ya bazen gerçekten e, teyit etmek için, ya gerçekten böyle mi dedi demek için bakıyorsunuz videoya veya yayına. Özel kuvvetlerden emekli binbaşı demiş ki ben Putin olsam NATO'ya giren eski Sovyet artı ülkelerden birine küçük tonajlı bir nükleer füze gönderirim. Böylece NATO'nun bir şey yapamayacağını da test ederiz. Kafayı yemiş bunlar. Yani ekranda konuşanı da, muhalif ekranda konuşan muhalifi de, iktidar unsurları da yani. Ülkeden bildiriyoruz. O arada ülke gazetelerini açtığınızda NATO boy boy, ya Sözcü gazetesinde bile Erdoğan e, Biden'la görüştü diye bir kare ayaküstü selamlaşırken foto- fotoğrafı var. E, Erdoğan Biden'la görüştü diyor. Ya görüşme mi o? Ayaküstü tokalaşma. How are you? Nice to meet you. Erdoğan iki cümle biliyor İngilizce, onları söylemiştir. O kadar. Fotoğraf buydu. Guardian'ın kapağı. Dünkü en önemli zirve NATO zirvesi değildi. NATO zirvesi bir görüntüydü sadece. Ukrayna'ya NATO birlikteliği altında. Orada tabii Macaristan'da var, Türkiye'de var. Ee, Doğu bloku ülkeleri NATO'ya üye olmuş sonra bunlar da var falan, böyle bir fotoğraf verildi. Bak işte NATO birlik ve beraberlik içerisinde. NATO'nun beyin ölümü gerçekleşmiştir demişti Macron. Beyin ölümü falan gerçekleşmedi. Yeniden küllerinden dirildiği ortaya çıktı. Öyle bir fotoğraf verildi. NATO zirvesinin tek sonucu var, o da o fotoğraf. Ama asıl fotoğraf bu. G yedi zirvesi. Dün NATO zirvesiyle birlikte, birlikte G yedi zirvesi yapıldı ve G yedi zirvesi de soldan sağa başbakanlar, başkanlar görülüyor. Japonya, Kanada, soldan sağa söylüyorum, Amerika, Almanya, İngiltere, Fransa ve İtalya. Bunların ne konuştuğu önemli. Çünkü gidişatı bunlar belirleyecek ve NATO'ya yön verecek olan ülkeler de bunlar. Her birinin ekonomisi de Rusya ekonomisinden daha büyük ya da müsavi. NATO Doğu Avrupa'da dört ülkede yeni muharebe grubu konuşlandıracakmış. Yavaş yavaş Ukrayna haberlerine geliyoruz. Bunlar önemli. Artık eski dönem bitti. Yeni bir dönem var. Yeni kurallar, yeni koşullar var. Yine Rusya'nın Ukrayna'yı işgali güvenlik ortamımızı uzun vadeli değiştirdi diyor. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Kimyasal silah kullanımı savaşın doğasını tamamen değiştirir. NATO Genel Sekreterinin uyarısı. Uluslararası hukuku ihlal eder, geniş tabanlı sonuçları olur diyor. Biraz evvel zırvalayan Türk güvenlik uzmanına neyse hep aklıma o geliyor. Ondan bağımsız olarak düşünün. Dünya güvenlik algısı yirmi dört Şubat iki bin yirmi iki itibariyle değişmiştir. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktır. Bu tarih artık tarihe geçmiştir, hafızalara kazınmıştır. Rusya'nın Ukrayna'yı işgal tarihi. Bundan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Yine savaş büyüyüp Ukrayna sınırlarından çıkmamalı, Ukrayna'ya destek olabilmek için yapabileceğimiz her şeyi yapmakta kararlıyız diyor. Ee, Sarah Schmidt, B B C'nin Kuzey Amerika editörü, bu savaş NATO'yu temelden yeniden şekillendirecek. Savunma İttifakı Rusya'dan gelen tehditle yüzleşmek için doğuya dönerek Doğu Avrupa'da daha fazla asker konuşlandırıyor analizini yapmış. Sarah Schmidt Biden'ın uçağındaydı ve oradan aldığı bilgilerle bu haberi yazıyor. NATO üye ülkelerinden buraya daha fazla para ve para ve ek kuvvet yönlendiriliyor. Evet, Ukrayna ve Doğu Avrupa. Doğu Avrupa'da NATO üyesi ülkeler var ama Ukrayna NATO üyesi değil. Ona rağmen NATO ülkelerinden çok ciddi bir takviye, e, mühimmat anlamında, savaşçı anlamında, istihbarat, askeri destek anlamında var.
O arada Kremlin sözcüsü Peskov, Roman Abramovich Rusya ile Ukrayna arasındaki görüşmelerin erken aşamasında rol aldı diyerek bir şeyi itiraf etmiş ki bunu daha önce Wall Street Journal e, Zelenski'nin e, Zelenski'ye dayandırarak e, haberini vermişti. Doğruymuş. Demek ki Roman Abramovich e, Rusya ile Ukrayna arasındaki görüşmelerin erken aşamasında rol almış ama belli ki başarılı olamamış. Abramovich ileride konuşursa ne aşamada ne şekilde rol aldığını da öğreniriz. Fakat Putin'in özel danışmanı e, istifa edip Türkiye'ye gelmiş, e, iktisatçıymış ve Boris Yeltsin döneminde de görev yapan kıdemli bir danışman. Onun e, otuz yıl Putin'in yanında kaldıktan sonra onu terk etmesi enteresan. E, İstanbul'da görülmüş. E, Bolşevik ihtilali sonrası Beyaz Ruslara ev sahipliği yapan kadim şehir şimdi de her türden Rus'a ev sahipliği yapıyor diyor e, Suat Kınıklıoğlu. Putin'in özel danışmanı işte bir bankomattan para çekerken görüntülenmiş. O arada Kremlin e, Boris Johnson'ı bir numaralı düşman ilan etti. En aktif Rus karşıtı lider falan diyor ama yani bir numaralı düşmanımız Boris Johnson diyor. Esasen Boris Johnson değil şahsi olarak. Birleşik Krallık, İngiltere. Bunu her defasında dile getiriyorlar. Boris Johnson da bunun farkında olduğu için cevap veriyor. Ukrayna halkı kazanmak zorunda ve Putin kaybetmek zorunda ve kaybedecek. İş öyle bir noktaya geldi. Açıklamaları dikkatli okursanız şunu görürsünüz. Ee, özellikle Amerika ve İngiltere'nin başını çektiği Batı İttifakı, NATO İttifakı artık bu işten bir anlaşma, bir barış anlaşması, bir müzakere, müzakerenin ardından işte Ukrayna'nın bir yere kadar çekilmesi, Rusların bir yere kadar çekilmesi ve bir noktada anlaşılması falan gibi boyutu geçmiş durumdalar. Bir anlaşma beklemiyorlar. Müzakerelerden de bir sonuç çıkacağını beklemiyorlar. Belki bunu da istemiyorlar. Eğer bunu isteseydi Joe Biden, iki Dışişleri Bakanı'nı Antalya'da bir araya getiren Türkiye'nin başındakilerle görüşürdü, değil mi? Görüşmek gereği bile duymadı. Ve Erdoğan hiç görmedi, hiç ilgi görmedi yani. Ve adı bile geçmedi. Ne Türkiye'nin adı geçti NATO zirvesinde ne de Erdoğan'ın adı geçti. Biz arabulucuyuz, biz barışı sağlarız, barış havarisi gibi dolaşıyorlar ama keşke öyle olsa. Türkiye'nin önemini kavrayın, bak önemli, kritik, bak görüyorsunuz böyle bir durumda nasıl işe yarayacağımızı gösterdik falan gibi bir e, pozisyon içerisindeler ama Batı ittifakı bu pozisyonu takmıyor. Çünkü bunu amaçlamıyor. Onu söylemeye çalışıyorum. altı bin füze daha göndereceğiz demiş Ukrayna'ya Boris Johnson. yirmi beş milyon sterlinlik serbest fon vereceğiz demiş. Evet. Bir anlaşmaya doğru gitmiyor. Olayı artık Batı İttifakı Putin'i bitirmek ve Rusya rejimini, mevcut Rusya rejimini değiştirmek üzerine bir hedefe oturtmuş durumda. Bunun için de Ukrayna feda edilmiş görünüyor. Birazdan fotoğrafları da göreceğiz. Putin'in barış istediği konusunda iyimser değilim demiş. Bence saldırılarını iki katına çıkarmaya ve Ukrayna'nın büyük büyük şehirlerini Groznileştirmeye karar verdi. Grozni, Putin'in daha göreve gelir gelmez iki binli yılların başında Çeçenistan Grozny'de e, kenti yerle bir edip e, hakim olması e, hatıra geliyor ve Groznileşme derken de onu kastediyor. Putin'in barış istediği konusunda iyimser değilim diyor Johnson ama galiba Batı da bir e, barış masası arzu etmiyor. Netice, neticede İngiltere Savunma Bakanlığı sürekli istihbarat raporlarını güncelliyor. Son güncellediği İngilizcesi ekranda e, raporda şöyle söylüyor. Rus ordusu Kiev'in otuz beş kilometre doğusunda bazı şehirleri ve önemli savunma konumlarını yeniden ele geçirdi. Evet. Bunlar önemli veriler. Kerim Has, Gülten Sarı'nın YouTube kanalına konuşmuş. Orada çok önemli e, konulara dikkat çekiyor. Yayını orada YouTube'da seyredebilirsiniz. Ben sadece başlıkları getiriyorum. İşler Putin'in planladığı gibi gitmiyor demiş. Moskova'da yaşayan e, Türkiye'li bir gazeteci Kerim Has. O açıdan bir de böyle bakın. İlk etapta iki yüz elli bin Rus ülkeyi terk etti diyor. Bir Rus göçü de var. Taşra'daki Rus greçkamı yer, vodkamı içerim diyor. Yani çok da fazla kendi konfor alanına bulaşmadıkça konular ilgilenmiyor merkezi politikalarla. Rus troll ve troliçeler de var demiş ki onlar da belli ki bir propagandayı yaymak üzere görevlendirilmişler ve Kremlin'e bağlı çalışıyorlar. UNICEF birinci ayını dolduran işgalin Ukrayna'daki toplam yedi buçuk milyon çocuk nüfusundan dört nokta üç milyonunu yerinden ettiğini belirtmiş. yedi buçuğun dört nokta üç milyonu yerinden olmuş. İnanılır gibi değil yani. Ölenler de var. O arada Polonya'da askerlik için kayıt yaptıranların sayısı artıyor. yirmi altı yaşında bir fabrika çalışanı görülüyor. O da askerlik için kayıt yaptırmış. Sadece Ukrayna değil, çevresindeki ülkeler de kendi ülkelerini korumak için harekete geçmiş durumdalar. Sadece Avrupa Birliği değil, bağımsız ülkelerde mesela herhangi bir ittifaka, herhangi bir uluslararası örgüte e, bağlı olmayan, üye olmayan ve bununla e, e, Avrupa'da ve dünyada farklı bir konumu bulunan İsviçre altı nokta on yedi milyar dolar değerinde Rus varlığını dondurmuş. Yani tarafsız İsviçre bile tarafını seçmek durumunda kaldı. O arada Fransa Başkanı yaklaşan gıda krizine karşı uyarmış. Ukraynalı çiftçiler yeni mahsul ekemediği için on sekiz aya kadar durum daha da kötüleşebilir deniliyor. Artık bir kıtlık ya da işte mevcut malların, tahılın pahalanması gibi konular gündemde. Fakat son gelen bilgiler Ukrayna'da e, Normalin yarıya yakını kadar e, bir nok- ekimin yapıldığı veya hasadın yapılabileceğini gösteriyor. O bile kaybın e, yarı yarıya azaltılacağı manasına gelir ama tabii e, işgalin nereye gideceğini bilmiyoruz. O arada enteresan bir haber geldi ki bu NATO zirvesinin, Avrupa Birliği zirvesinin hemen ardından geldi. Avrupa Birliği, e, Amerika e, bütün enerji kartlarını aç, açtı, görüşmelerini yaptı ve L N G denilen e, sıvılaştırılmış doğalgaz anlaşması imzalandı. Bu iki bin yirmi rakamlarına göre A B, e, Avrupa Birliği'nin yaklaşık yarıya yakın doğalgazını karşılayacağı manasına geliyor. Halen e, A B'nin gaz ihtiyacının yüzde kırkını Rusya sağladığına göre muhtemelen bu sene sonunda ya da olmazsa iki bin yirmi üç ortalarında e, şeyin Avrupa'nın, Avrupa Birliği ülkelerinin Rusya gazına bağımlılığı bitecek. Nitekim Almanya Ekonomi Bakanı da bu yönde konuşmuş. Rusya'dan doğal gaz, petrol ve kömür ithalatını hızlı şekilde sonlandıracağız demiş. Yıl sonuna kadar hemen hemen e, petrol konusunda hiç ihtiyacımız kalmayacak. Doğal gaz konusunda ise diyor iki bin yirmi dört ortalarında büyük oranda kendi kendine yetecek duruma geleceğiz. O açıdan o e, Putin ve Rusya açısından da kötü bir haber. E, Putin rejimi sonrasında e, kim iş başına gelecekse çok önemli e, gelir kaynaklarından olacak. Yani artık e, petrol ve doğalgaz Avrupa Birliği'ne, Avrupa ülkelerine satamayacak, bu gelirden olacak. Dolayısıyla Putin büyük bir enkaz bırakarak, ki Rusya'nın en önemli gelir kaynağı bu çünkü, enkaz bırakarak gidecek. Evet. Mariupol Belediye Başkanı üç yüz kişinin bombalanan tiyatro binasında hayatını kaybettiğini, altı yüz kişi varmış, üç yüzü sığınaktaymış, üç yüzü de sığınakta değilmiş belli ki, açıklamış. Zelenski, NATO zirvesinin hemen ardından Avrupa Konseyi'nin Brüksel'deki liderler zirvesine hitap etti ve dedi ki, yaptırımlar uyguladınız, müteşekkiriz, bunlar güçlü adımlar, ancak biraz geç kaldınız. Bir şansımız vardı, belki önleyici yaptırımlar uygulansaydı Rusya savaşa kalkışmazdı demiş. Bu, zelensky de her şeyin farkında. Beklendi. Yani bütün şeyler biliniyordu, riskler biliniyordu. İngiltere olsun, Amerika olsun uzmanlar tarafından, analistler tarafından, dış politika uzmanları veya bu konularda siyaset yapmış insanlar tarafından yirmi yılı aşkın bir süre boyunca yazıldığı, raporlandığı onlarca insan. Bunu kendi hükümetlerine bildirdiler, ajanlar sahadan kendi bilgilerini geçtiler vesaire. Putin'in Ukrayna emelleri biliniyordu, Ukrayna'ya saldıracağı biliniyordu ve bu işgal yirmi dört Şubat'a kadar beklendi. Ondan sonra büyük bir tepki göster- gösterildi. Yaptırımların musluğu açıldı, şu oldu, bu oldu ama görülen o ki Batı Putin rejimini yemeyi ve özellikle Avrupa'nın Rusya'ya enerji anlamında bağımlılığını ortadan kaldırmayı bu vesileyle kafaya koymuş Batı İttifakı, özellikle Amerika ve İngiltere'nin başını çektiği ittifak. Bu beklenmiş ve bundan sonra da Gereği yapılıyor şu anda. Başta söylediğim analizi bir kere daha tekrarlayacağım. Bu işin sonunda bir barış anlaşması, barış keşke çıksa, müzakereler keşke olumlu sonuçlansa ve Ukrayna yıkıldığıyla kalsa. Yani bazı şehirler tümüyle haritadan silindi şu anda. Mariupol başta. Yani yüzde doksan ve üzeri şu anda oturulamaz durumda. Bütün binalar yıkılmış durumda vesaire. Yeniden yapılması gerekecek ve bu uzun yıllar demek. Milyonlarca insan yer değiştirdi. Binlerce kayıp var. Ölenler nerelere gömülmüş bilinmiyor. Muazzam bir kaos hali. Savaş hali böyle bir haldir. Sadece ekonomik anlamda değil, hemen her, hemen her anlamda. Yağma var, işte canını sıkan insanı savaş vesilesiyle ortadan kaldıran insanlar var. Varoğlu var. Savaş bambaşka bir şeydir yani. Bir tabii afet gibi filan bakılmamalı yani. Sadece su sıkıntısı, ekmek sıkıntısı değil. Hemen her anlamda kadınların, çocukların can ve mal güvenliği anlamında, kadınların ırzı anlamında tecavüz haberleri geliyor. Ve esir alınan insanlarla ilgili haberler geliyor. Kolay değildir, çok boyutludur. Çok büyük bir yıkım bırakır ve travmasının atlatılması uzun yıllar sürer. Hatta bir iki nesil o travmayı atlatamaz. Ama belli ki bu satın alınmış görülüyor. Bu işin sonunda Batı İttifakı yaptırımları artırarak devam edecek ve Putin yıkılana kadar bu işi sürdürecek gibi görünüyor. Evet, Putin ben şu anda çekiliyorum, vazgeçtim falan dese e, Batı dünyası herhalde biraz afallar. Evet, yani okuduğum analizler, e, açıklamaların alt kodları maalesef böyle söylüyor. Diyoruz ve e, bugünkü manşet yayınını da böylelikle e, kapatıyoruz. Herkese iyi hafta sonları, sonları. Bir sonraki yayında görüşmek umuduyla efendim.